Kardeşler selamünaleyküm. Şimdi bir nimeti kadrini bilmek adına söylüyorum. Hadi bakalım birbirimizin kıymetini bilelim. Ustadımızın kıymetini bilelim. Risale-i Nur'ların kıymetini bilin, bilin, bilin. Risaleler nasıl yazılmış, kıymetini bilin, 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 bilin. Vay be. Bilin derken sanki sen biliyor musun be Hasan? Ya Rabbi ya. Allah Allah. Kıymetli şeyler geçmiyor. Şimdi koltuğunda ondan sonra adam dersi dinlerken ya şu adama bak ya. Şu adama bak izah ediyor. Şu adama bak şunu yapıyor ya. El insaf ya. Vallahi Allah hesap sorar ya. Koltuğunda 10 dakika risale okumaz. Ama siz okuyacaksınız inşallah. Güveniyorum size. Şimdi ben okuyamıyorum. Siz okuyun. Bir ses attım. 10 dakika okumanız için söyledim. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam.